The Simpsons'ın Gerçekleşebilecek 7 Kehaneti. Holografik mesaj. Bir bölümde insanlar 3 boyutlu hologram mesajlar gönderiyor. Sanki karşısındaki kişi gerçekten oradaymış gibi iletişim kurabiliyor. O zamanlar bu sahne yalnızca bilim kurgu ve eğlenceli bir hayal gibi görünüyordu. Bugün ise hologram teknolojisi hızla gelişiyor. Artık sanatçılar sahnede canlıymış gibi hologram konserler verebiliyor, hatta yaşamını yitirmiş ünlü isimler bile bu teknolojiyle yeniden hayranlarının karşısına çıkıyor. Microsoft ve benzeri teknoloji devleri, holografik iletişim sistemleri üzerinde yoğun çalışmalar yürütüyor. Toplantılarda, eğitim ortamlarında ve günlük hayatta hologramlarla karşılıklı etkileşim sağlamak için yeni cihazlar ve yazılımlar geliştiriliyor. Bu gelişmeler, görüntülü konuşmayı bir adım öteye taşıyarak insanlara fiziksel varlık hissi yaşatmayı hedefliyor. Eğer bu teknoloji yaygınlaşır ve uygun maliyetlerle herkesin kullanımına sunulursa, gelecekte mektuplar ya da görüntülü aramalar yerini üç boyutlu holografik mesajlara bırakabilir. Böylece dizideki bu öngörü de gerçeğe dönüşmüş olur.